Merhaba, bugün üç Ağustos, annemin doğum günü. Hem bu sebeple hem de kadından bahsetmek gündem gereği diye düşündüğüm için bugün insan sağlığıyla doğrudan ilişkili şeylerden konuşmayacağım. Bugün biraz annemden bahsedeceğim ve böylelikle annemin doğum gününü de kutlamış olacağız hep beraber. Annem bugünkü Kosova'nın başkenti olan Priştina'dan göçen Balkan kökenli bir ailenin çocuğu. Türkiye'de doğan ilk kuşaktan. Bunlar Balkanlarda doğan beş kardeşin Türkiye'de doğan çocukları, yani annem ve teyze kızları diye değerlendirebiliriz bu grubu. Bu grubun bazı ortak özellikleri var. Bir, çok güzeller. Tamam, onlardan doğan bizler de belki fena değiliz ama onlar alımlılık açısından gerçekten bir alem. Biliyorum, güzellikten bahsetmek matah bir şey değil. Genetik yapı sonuçta. O yüzden burayı hızlıca geçelim. İkinci konuya gelelim. Bu kızlar çok becerikli. İster ev kadını olsunlar, ister iş dünyasına atılmış olsunlar. Bu kadınlar ne yapıyorlarsa en iyisini yapıyorlar. Çok basit bir örnek olacak ama bu kadınların hepsi istisnasız şahane Arnavut böreği yapıyor. O kadar şahane yapıyorlar ki pasta ve ekmekçilik eğitmeni olan kız kardeşim Şef Özge Köse bile o mertebeyi zorlamaya kalkışmadı henüz. üç. Annem ve teyze kızları aydın ailelerin çocukları. Atatürk'ün kız çocuklarını okutalım seferberliğine katılan Anadolu ailelerinden bir tanesi de annemin büyükleri. Anneannem erken vefat etmiş. Annem babasına çok düşkünmüş. Dedem Orta Anadolu'da bir kasabada hakimlik yaparmış. Annem parasız yatılı okulu sınavını kazanınca kendisinden ayrılmak istemeyen kızını zorla Bursa Kız Lisesi'ne göndermiş. Hem de yaşadıkları kasabadan iki gün uzaklıkta olan bir okula. O sırada Anadolu'nun başka yerinde kız çocukları babalarına, ailelerine ne olur okula gidelim diye yalvarıyordu belki de. Belki de değil, kesin. Annem bunu yazdığı romanda anlattı. Annemin ailesinde okuması konusunda cesaretlendirilmemiş bir tek kız çocuğu yoktur. Annemin teyze kızlarından biri ellili yıllarda Türkiye'de inşaat malzemeleri ticareti yapan iş kadınlarından biri. Belki de tektir, bilmiyorum. Ve annem de Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk bayan subaylarından biri. bin dokuz yüz altmış bir Hava Harp Okulu mezunu. Hem anneannemin kuşağındaki kadınlarda hem de annem ve teyze kızlarında ortak bir özellik daha var. Belki korku duyuyorlardır ama çok cesur bu kadınlar. Savaş görmüş olan anneannemin kuşağında pek çok cesaret ve dayanıklılık öyküsü var. Belki bir gün onları da anlatırım. Tanıdığım gerçek cesurlardan biri de annemdir. Doğru bildiği bir şeyi kellesi koltuğunun altında mutlaka yapar. Ben ve kız kardeşim kadınların herhangi bir şeyi yapamayacağına ilişkin bir tek sözcük bile duymadan büyüdük. Biz sadece insana yakışmayacak şeyler konusunda bilgilendirildik. Erkeklerle birlikte çalışan bir kadın olarak ve kocasından ayrılmış, iki çocuğunu kendisi büyüten bir kadın olarak Bir tek gün bile tereddütlü davranmamıştır. Sonra efendim bu Arnavut kökenli aile görece olarak çok uzun ömürlüler. Ailede yüz yaşını aşmış akrabalar var. Annem de seksenine yaklaşıyor. Geçen sene bana iyi bir trekking ayakkabısını nereden alabileceğini sordu. Yapar yapamaz ama bu yaşam enerjisidir. Tahmin edebileceğiniz üzere annem çok da enerjik bir insandır. Hem cesur hem enerjik olunca eylem insanı olmak kolay oluyor. Subaylıktan emekli olduktan sonra otuz beş kırk yıldır yani yaklaşık annem turist rehberliği yapıyor. Çok sevdiği ülkesini herkese göstermekten büyük keyif alıyor. Bu seneye kadar senede neredeyse bir iki kere Nemrut Dağı'na tırmanıyordu. Taşınmakta, adaletsizliğe karşı durmakta, halk forumlarında söz almakta, evde tadilat yaptırmakta, eyleme geçmekte duraksadığını ve tereddüt ettiğini görmedim. Çevresinde olan bitene çok duyarlıdır anne. Geçenlerde kapının önündeki ağacı kesen komşusunu mahkemeye verdi. Etrafındaki hasta kedileri veterinere götürür, organik tarımı destekler, çevreyi koruma eylemlerine hangi şehirde olursa olsun koşar gider. Bazen endişelenirim, gitmesen derim, astım hastasısın, hani gaz falan sıkarlar. Olmaz der, o zaman bir kişi eksik oluruz. Ha, annem sanatçıdır. Şahane bir sesi var.
Yiğidin sevdiği güzel olursa, yiğidin sevdiği güzel olursa, aklı arkasından çözülür gider. Aklı arkasından çözülür gider.
Biz küçükken bir fırsatını bulmuş, yirmi otuz tane uzun çalar plağın olduğu bir klasik müzik seti getirtmişti. Üstelik bunu yaparken parası da yoktu. Bilezik bozdurup parasını ödemişti. Sayesinde kardeşimle ben akıllara ziyan miktarda klasik müzik bestecisi ve parçası biliyoruz. Ayrıca emekli maaşının yarısıyla İ K S V'ye bir abonelik almış, yani sanatı desteklemişti. Bir ara da üç aylığının yarısıyla Aziz Nesin Matematik Köyü'ne bağış yapmıştı. Annem yetmiş yaşına geldiğinde bir arkadaşıyla ortaklaşa bir roman yazmaya başladılar. Bunun için bir bilgisayar aldı ve Word'de bu romanı yazdı. Daha sonrasında ise turist rehberliğinden gelen bir birikimle PowerPoint öğrendi, Göbekli Tepe ve Büyük İskender sunumlarını hazırladı. Şimdi bu konularla ilgili seminerler veriyor. İşte bu sebeple Alzheimer hastalığının ona yetişemeyeceğini umuyorum. O kitap bir gün basılacak anneciğim. Neden Kadınlar Günü diye bir gün olduğunu anlayamayacağımız kadar bizi cinsiyet ayrımcılığından uzak yetiştirdiğin için, cesaretin ne olduğunu gösterdiğin için Çok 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 minnettarız. Hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını anlatamam bunun. Sen de hayatın çok kolay ve basit olabileceğine inan. Hiçbir zorluk olmadan kolayca ve basitçe akan şeylerin doğru ve iyi olduğuna inan. Sağlıklı ol, çok uzun yaşa. Seni seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.